Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Lite oynuyoruz. Dün kafa topu videosu atmıştım. Demiştim size PUBG Lite gelecek diye. Ve bugün PUBG Lite geliyor arkadaşlar. Bugün ayın 6'sı ve şimdi oynuyoruz. Önce klasik oynayacağım arkadaşlar. Klasikten sonra şeye geçerim. Ağır silah moduna. Aralarından en sevdiğim zaten ağır silah modu. Uzun zamandır onu oynuyorum arkadaşlar. Eminim ki videomuz çok güzel geçecektir. Videoma abone olup like atmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bunları yaparsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Hadi başlayalım. Giriliyor. Evet arkadaşlar, şu anda 10 saniye sonra 6, 5 maça gireceğiz. 4, 3, 2, 1 ve 0 tamamdır. Arkadaşlar benimle oynamak isterseniz adım Vavol yazıp girebilirsiniz. Şurada da gözüküyor zaten. Arkadaşlar bir sıkıntı olduğundan dolayı şeye giremedim. Öbürüne giremedim. O yüzden iki kişilik girdim. Şuraya atlayalım. Tamamdır. Geldik. Trajik. Hep kötü şeyler çıkıyor bana ya. Bir kere de iyi bir şey çıksın. Aş. Birinciliğe oynuyoruz. İnşallah birinci oluruz ya. Şöyle bak. İlerle ilerle ilerle. Hiçbir şey yok. Vektör. Şimdilik kendimizi koruruz. Hiç sevmediğim bir silah ama kendimi korumak için lazım. Bunlar ne? Bu ne böyle kutular var? Pompalı. Koyalım. Yine vektör mermisi. Al şunu, bir şey çıkarsa lazım olur. Başka bir şey yok mu ya? Hiçbir şey yok. Gel şuraya. Oraya girmiş miydim ben? Yok, girmemiştim ben. Buraya hatırlamıyorum. Aynen girmemişim ha. M762. Güzel. Yargı dağıtma saati geldi. Biraz daha mermi toplamamız lazım. Tamam, bu da iyi.
Gir şuraya. Aha, üst seviye kask. Yukarıdaydı ama yukarıya nasıl çıkacağız? Yukarıya çıkamayacağız. Aynen çıkabileceğiz. Yok ya, üst seviye kask değilmiş, yanlış görmüş. Sen oğlum. M762 buraya girmiştim diye hatırlıyorum. Yok, girmemiş. Ha niye hiç adam yok ya? Biraz adam gelsin karşıma. Şuna girelim. Alan bayağı uzağımızda. Arabada bulmamız lazım gitmemiz için. Aha bizim ölüyor. Oho ta nerede, ben oraya yetişene kadar. İyi. Ya niye hiç adam yok? Sinirim bozuldu ya. Ben adam öldürmek istiyorum. Özürlü gibi yürüyeyim mi? Özürlüyüm ben. Bak özürlü gibi yürüyorum. Ha. Nerede lan? Şu taraftan geliyor arkası. Kolaydı. Burada ne var? Tamam. Güzel. Ya bak bir kar 98 bir M24 çıksın yeter ya. Ha ben buraya girmiştim değil mi ya? Ha, ben buraya girmiştim. Alan geliyor, gitmem lazım ve hiçbir şey toplayamadım. Şuradan. Bas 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 bas. Bir şey var mı? Hiç kimse yok görünürde. Yoldan gidelim de belki bir şey çıkar. Bir araba falan çıkar. Diyeceğim de şu anda çıkmaz artık. Ne lan? Bir şey değilmiş. Sadece şeylerde bunlar var. İlk yardımlarda. Oho daha çok uzakta ya.
Ben gidene kadar öleceğim galiba. Yarın oldu. Ha geçti. Ha ben %100 öldüm. %90 öldüm ben. Aynen abi %90 öldüm ya. Of. Şuradan. Öldüm. %100. Ya bu niye böyle daha derin değil? Öldüm ben, net öldüm ya. Yok ölmedim, tamam. Yetişirim ya, yetişirim yakında aynen. Ama lootum da çok iyi değil. Şunun bir tanesini kullanalım, gidene kadar yetsin. 2 1 tamam. Ölmem ya gidene kadar. Lan yürü. Yürü. Takılma. Şu an lootum inanılmaz kötü. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Alan. Oho yine alan uzaklaştı. Neyse alan durdu ya. 30 saniye içinde daralacak. Benim bir araba bulup hemen gitmem lazım. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Hiç kimse yok ki ya. Aha adam. Ha tekli değil. Orada. Ya alan yine benimle beraber geliyor. Ne varmış? Hiçbir şey. Abi ben %100 öldüm, bu ne ya? Keşke military atlasaydım ya. Military school. Hı, oraya kadar gitmiyordu uçak. Ölmem ya. Ölür müyüm yoksa? Ya şansıma hiç araba yok karşımda ya. Hadi.
Bir tane bile mi araba yok ya? Daha iki leşim var ha. Bu ne? Ben daha çatışma yapacaktım ben ya. İyi gitmiyor. Ama birinci olmayı oynadığım için şu anda sıkıntı yok. Ölmem ya. Aynen aynen. Aha. Şey. Tamam, ben bununla giderim karşıya. Şuradan dönerim. Tamam mı ya? Tamam. Kurtulduk. Mu. Almam lazım. Ha sür. Kurtuldum. Sonunda. Şöyle gideyim. Şu tarafa drop düşmüş. O tarafa doğru gidiyorum. Arkadan biri sıkıyor ama hiç uğraşamayacağım. Hayır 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 hayır. Çarptık. Karşıya şuna devam. 100 yıl sonra. 15 yıl sonra. Oho. Tamam tamam geldim. Dön. Gitsene lan. Heh. Şuraya gideyim. En son burada drop vardı, öyle girdim. Karın üstüne gitmeye çalışacağım. Vay, gidiyorum. Gidemiyorum. Araba sesi mi geliyor? Son geriye kalan 5 kişi. Beni saymazsak 6. Ta nereye düşmüş lan drop? Ben gideyim şuralardan bir şeyler bakayım. Lootum hiç iyi değil çünkü. Biraz mermi bulmam lazım. Az kaldı arkadaşlar. Gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Az kaldı. Ah git. İşe yarar. Mevzu var. Mevzu var mevzu. Şurada biri mi var?
Kimse gözükmüyor. Ya bak şu tavayı açacağım. Sürekli elim çarpıyor ya. Gir şuraya. Ben az önce buraya mı girdim? Lan girsene. Ha, 30'luk mermi yok. Az önce buraya girmiş. Güzel. Ama pek işe yaramaz ya zannediyorum şu an. Son 3 kişi. 4 kişi kaldık. Birinciyim ya aynen. Aha, şuraya drop düştü. Drop'u gözleyeyim mi yoksa drop'u alayım mı? Uzaktaymış ya. Pusacağım. Pusup gelenleri tak tak diye öldüreceğim. Şimdilik bunu alayım. Tak şunu 2x. Tamam. Alacağım önce loot'u Ayşe'yi. Ondan sonra da keseceğim. Aha bak biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Öldü. Son 2, son 3 kişiyiz. Ya inşallah iyi bir şey çıkar. Güzel. Ox. Severim. Al şunun yerine. Tak 3x bana. Sırada drop kesme var. 4x mi? Ha, 4x iyi. 4x'e kullanmayı sevmiyorum ya. Ama alayım. İlla buraya biri gelir ya. Evet dedim. Şu taraftan. Tam şu taraftan arkadan da gelebilir. Sonra hala 3 kişiyiz. Yeneceğim ya. Şöyle enerji içeceğiyle de fullleyeyim. Önce şunu kullanayım, şunu fullleyeyim. Ha, bir tane daha geliyor drop. Savaşa katılacağım.
Yok. Sıktı. Görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Karşıda mı? Nerede? Ben göremiyorum şu anda. Drop'u mu kesiyor? Ne yapıyor? Bu arada drop nereye düştü az önce? Ki. Öbürü şurada aldığımız. Şu taraftan sıkıyor işte ya. Hah, gördüm. Ve birincilik is win. Yendik. Birinci oldukla leş azdı ya. Kimse çıkmadı önümüze. İyi. Güzel. Adamla ne varmış çok merak ediyorum ya. Gidelim bakalım. Pusuyormuş burada bak bir de. Oha. Oha. Doluymuş lan bu. Ama M416 ile M762 varmış. İyiymiş adamın lootu ha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Abone olursanız sevinirim. Ve görüşmek üzere. Bay bay.